Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde GimpFusion'da ControlNet'in kullanımını öğreneceğiz. GimpFusion Stable Diffusion Otomatik on bir on bir web sürümünün bir eklentisidir. Daha önceki dersimde bu eklentiyi anlatmıştım. Gimp'i çalıştırmadan önce Stable Diffusion'ın arayüzünü çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi tekrar Gimp'e dönelim. ControlNet'i kullanabilmek için bize örnek bir görsel gerekiyor. Şimdi gidip görselimizi bulalım. Ben görseli Pexels adındaki siteden indireceğim. Arama bölümüne Man Standing yazdım. Yani ayakta duran adam. Şöyle bir bakalım. Evet, gayet güzel görseller var dikkat ederseniz. Buradaki görselimiz fena değil. Bu görselimizin, e, üzerine sağ tıklayıp resmi kopyala diyelim. Resmi kopyaladıktan sonra Gimp'e geçebiliriz. Gimp'te kopyaladığımız görseli yeni bir katman olarak buraya yapıştıralım. Shift Ctrl V'ye bastığımız zaman hemen görselin kopyalandığı haliyle buraya yapıştırıldığını görüyoruz. Şimdi GimpFusion menüsüne gidelim. Burada aktif katmanı ControlNet'le kontrol edeceğiz. Tıklayalım. E, burada çeşitli seçeneklerimiz var. Modülü burada Open Pose'a alabiliriz. Sonrasında modelimizi seçelim. Evet, aşağıda weight ağırlık değeri var. Varsayılan değerde kalabilir. Etkisini artırdığınız zaman ControlNet'in etkisi fazla olacaktır. Yeniden ölçeklendirme modu var. Scale to fit diyor. Yani iç kısımdan ölçeklendir, uydur diyor. Eğer düşük V RAM oranına sahipseniz buna tıklayıp biraz daha hızlı bir şekilde render edebilirsiniz. Kontrol modu dengeli de. Eğer ControlNet'in çok daha etkili olmasını isterseniz ControlNet daha önemlidir seçeneğini seçebilirsiniz. Benim promptum yani istemim çok daha önemlidir derseniz My prompt is more important'ı seçebilirsiniz. E, balance da dengeli demektir. İsterseniz her ikisini, e, beraber kullansın. Diğer değerleri şu anda değiştirmeyeceğim. Varsayılan değerde kalabilir. Tamam diyelim. E, dikkat ederseniz bu aktif katmanın adı ControlNet bir olarak değiştirildi. Şimdi GimpFusion menüsünden Text to Image yani metinden görsele araçlarına gidelim. Evet, şurayı şöyle bir genişletelim. Buraya isterseniz öncelikle Türkçe bir istem yazalım. Sonrasında bu istemi çevirelim. E, istemi sokakta yolun ortasında duran kahverengi montlu adam olarak belirledim. Şimdi bunu seçelim. Ben Crow Translate kullanıyorum çeviri için. Evet, çeviri işlemini yapalım. Man in brown coat standing in the middle of the road on the street. Hani çok dört dörtlük bir gramere sahip olmasına gerek yok. Bunu anlayacaktır yapay zeka. Şöyle buraya yapıştıralım. Evet, isterseniz diğer ayarlarda da değişiklik yapabilirsiniz. Yükseklik ve genişlik beş yüz on ikiye beş yüz on ikide Birazcık görseli sıkıştırabilir. İsterseniz buradaki görselin çözünürlüğünü de belirleyebilirsiniz. Evet, Sampler'da varsayılan değerde kalabilir. Sizler diğer örnekleyicileri de seçebilirsiniz. ControlNet'i mutlaka aktif hale getirmemiz gerekiyor. Evet diyelim. Evet, sonrasında tamam diyelim. Bakalım nasıl bir görsel oluşturacak. Bu arada isterseniz negatif istemler de ekleyebilirsiniz. Örneğin sokakta herhangi bir şekilde araba yok. Buraya cars yazabiliriz. Yani arabalar herhangi bir şekilde sokak ortasında araba bulunmayacaktır. Evet, bunu da ekledikten sonra tamam diyelim. Şu anda bir süre beklememiz gerekecek. Stable Diffusion'ın arayüzünde de dikkat ederseniz şu an render işlemi başlatıldı. Tabii ki grafik kartınızın V RAM gücüne göre bu çok daha hızlı veya yavaş olabilir. E, görselimizi şöyle bir inceleyelim. Adamın yüzünde bazı problemler var. İstemlerde yapılacak bazı değişikliklerle veya çözünürlük değişikliğiyle bu problemler giderilebilir. Ancak bizim için önemli olan buradaki poz. Şöyle bir katmanı gizleyelim. Dikkat ederseniz buradaki adamın pozunu yeterince örneklendirdiğini görüyoruz. Adamın şöyle bir bakalım. Sağ ayağı biraz kıvrık geriye doğru, sol ayağı birazcık ileriye doğru. Kollar hemen hemen eşit. Ancak burada diğer kolu biraz daha geriye doğru. Eğer ControlNet ayarını dengeli değil de ControlNet'in daha önemli olduğunu belirleseydik belki çok daha yakın bir sonuç alabilirdik. İsterseniz şöyle yapalım. Tekrardan bu katmanı seçtiğimize emin olalım. Burada isterseniz dengeli de değil de ControlNet daha önemlidir diyelim. Şöyle ağırlığı da birazcık daha artırabiliriz. Hafif. Burada diğer hani eşik değerleri var. Bunları da değiştirerek sonuçları incelemenizi tavsiye ederim. Tamam diyelim. Sonrasında tekrardan metinden görsele sayfamızı açalım. Burada virgülden sonra portrait diyebiliriz. Yani boydan görüntüyü alsın. Evet, şöyle birazcık genişletelim. Burası birazcık hantal. Hani kıstığımız zaman alt tarafa küçültmüyor. Belki ileride bunu değiştirebilirler. Realistik dedim. Portre dedim. Arabalar bulunmayacak. Evet, yine beş yüz on ikiye beş yüz on ikide kalabilir. Tamam diyelim. Yeniden oluşturulduğunu görüyoruz. Evet, görselimiz ControlNet katmanının üzerinde oluşturuldu. En üstteki katmanı gizleyelim. Evet, sonucumuz bu sefer bu şekilde dikkat ederseniz. Evet, burada paltoyu sürekli uzun yapıyor. Tanımlama yaparken kısa bir ceket olarak da tanımlayabilirsiniz. Şöyle bir bakalım.
E, ayaklar yine görüntülenmemiş. Belki ölçeklendirmeyi tam olarak veremediğimiz için olabilir. E, ControlNet katmanını seçelim. Görüntü menüsünden görüntüyü ölçekle diyelim. Burada altı yüze yedi yüz elli yükseklikte olduğunu görüyoruz. İsterseniz bir de ölçeklendirme yapalım. Bu katmanları şöyle bir silelim. E, tekrardan GIMP Fusion'da araçlara gelelim. Evet, Resize modu Just Resize'a getirelim. Sadece yeniden ölçeklendir diyelim. Tamam diyelim. Yeniden Text to Image'e gelelim. Evet, burada değeri altı yüz civarına getirelim. Çok hassas değil. Burada okları kullanarak bunu yapabilirsiniz. Örneğin alttakini de yedi yüz elliye getirelim. Batch count'u ikiye çıkartalım. iki tane görsel oluştursun. Step sayısını da birazcık artırabiliriz. Beklememiz gerekebilir biraz. Ancak burada amacımız denemek olsun. Evet, yukarıda da brown coat'u, e, palto değil de ceket olarak değiştirelim. E, buraya jacket yazdım. Tamam diyelim. E, ControlNet'in konsol arayüzünden de işlemi görmekteyiz. Birazcık yavaş olduğunu bu sefer görüyoruz. İki görsel oluşturacak. Çözünürlüğü de birazcık artırmış olduk. E, çözünürlüğü değiştirdiğimiz zaman çok daha iyi sonuçlar aldığımızı görüyoruz. Dikkat ederseniz. İkinci görselimizi inceleyelim. Birinci katmanı gizleyelim. Evet, bu da gayet güzel olmuş. Yalnız burada yaşlı bir, e, adam oluşturmuş. Bunu istemi değiştirerek tabii ki düzeltebilirsiniz. Çok daha, e, detaylı istemler girerek değiştirebilmek mümkündür. Pozumuz da gayet uyumlu dikkat ederseniz. Bu aktif ControlNet katmanla bağlı olarak pozu değiştirmiş olduğunu görüyoruz. Hiç de fena değil dikkat ederseniz. E şu ortadakini gizleyelim. Aradaki farkı görmekteyiz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde GIMP Fusion'da ControlNet'in temel düzeyde kullanımını öğrendik. Sizler promptları yani istemleri veya diğer ayarları değiştirerek istediğiniz sonuca ulaşabilirsiniz. Sonraki GIMP, GIMP Fusion derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.